altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dört cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki yüz elli dört. Popüler kültür kavramından ne anlıyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: popüler kültür veya pop kültürü, yirminci yüzyıldan sonra özellikle toplumsal modernleşme ile toplu kültür olarak yayılan, kavram olarak kültürel gelişmeleri ve günlük uygulamaları kapsamakta, aynı zamanda genel ve tarafsız olarak eski halk kültürü kavramı yerine geçmekte. altıncı Sınıf Anadol Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.